İçerisinde yüklemiş olduğumuz ya da yüklediğimiz sırada herhangi bir ifadenin içerisinde, yüklemiş olduğumuz herhangi bir alandaki herhangi bir ifadenin içerisinde herhangi bir değerinin geçip geçmediği, geçiyorsa kaç kez geçtiğini kontrol edebileceğimiz SubStringCount dediğimiz bir ifade var. Örnek vermek gerekirse burada met ifadesinin kaç tane satırda geçtiğini e, sayabilmek için, yani daha doğrusu bunun içerisinde geçip geçmediğini, geçiyorsa kaç kez geçtiğini sayabilmek için SubStringCount kullanabiliyoruz. Bunu şöyle gösterelim. Verimizi yüklüyoruz bu alana. Bunu hem script tarafında hem de e, verimizi yükledikten sonra oluşturacağımız tablolarda da çok rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz. Şöyle göstermek gerekirse, örnek olarak işte met ifadesinin geçip geçmediğini kontrol edelim. SubStringCount diyoruz. Burada ifademiz ne? Buradaki alanı seçiyorum. Diyorum ki bize görmüş olduğunuz gibi substring count'ta substring, yani hangi ifadenin alınacağını söylüyor. Met diyorum bu kısmı. S kaç kez geçiyor diye adlandıralım örnek vermek gerekirse. Tablomu yükledim. Bir tablo kutusu oluşturduğumda görmüş olduğunuz gibi Ahmet'te bir defa, Ayşe'de geçmiyor, Mehmet'te bir defa, Yasemin'de sıfır sıfır olarak geçtiğini görüyoruz bu kısımlarda. Bunu biraz daha daraltırsak, mesela E ifadesinin geçtiği kayıtları görmek istersem, burada görmüş olduğunuz gibi burada bir defa, burada bir defa, Mehmet iki tane E olduğu için iki defa geçiyor diyebiliriz. Ben burada şöyle de yapabilirim bunu. Burada bir if, if, if ifadesiyle büyükse sıfırdan evet, şöyle, şöyle bir virgül daha koyuyoruz. Değilse hayır dersem ifadenin geçtiği kayıtlara evet, geçmediği kayıtlara hayır atacaktır. Görmüş olduğunuz gibi geçenlere evet, geçmeyenlere hayır olarak attı. Bunu ben içeride de veri yükledikten sonra da oluşturabil-, oluşturabilirdim. SubStringCount ad alanında örnek vermek gerekirse E ifadesinin geçtiği kayıtlar. Buraya bir dedim. Şimdi buraya size görmüş olduğunuz gibi bir, iki ve sıfır, yani bir, bir defa geçenler var, iki defa ve sıfır defa geçenler vardı. Ben bir ifadeleri getirip burada gösterecek olsaydım, bunu kaldırıyorum. Tekrardan bir grafik nesnesi oluşturuyorum. Ad diyorum. SubStringCount ad alanında E ifadesi geçen kayıtların kaç defa geçtiğini bize sayısal değeri. Tam olarak büyük bir küçüktüre dikkat ederek yazmak gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi geçen kayıtlarda kaç defa geçtiğini bize bu şekilde veriyor.